Venezuela eski devlet başkanı Hugo Chavez, ölümünün birinci yıl dönümünde çeşitli etkinliklerle anıldı. Uzun süre kanserle mücadele eden Hugo Chavez, geçen yıl 6 Mart'ta 58 yaşında hayatını kaybetmişti. Chavez'in naaşının bulunduğu başkent Caracas'taki askeri müzede resmi bir tören düzenlendi. Devlet Başkanı Nicolas Maduro'nun yönettiği törende Bolivya Devlet Başkanı Evo Morales, Nikaragua lideri Daniel Ortega'nın yanı sıra çok sayıda yerli ve yabancı konuk yer aldı. Törende konuşan Maduro, Venezuela halkını muhalif protestoculara destek vermemeleri çağrısında bulundu. Çok sayıda Venezuelalı Chavez'i anmak için müze dışında toplandı. Chavez, Küba'da kanser tedavisi görmüştü. 18 Şubat 2013'te Venezuela'ya dönen Chavez, 5 Mart'ta hayatını kaybetmişti. Chavez'in ölüm yıl dönümü ülkenin derin bir siyasi krizden geçtiği döneme denk geliyor. Enflasyon oranının %56 olduğu ülkede çok sayıda insan yüksek suç oranından ve üretim kıtlığından hükümet politikalarını sorumlu tutuyor. Muhalefeti darbe yapmaya kalkışmakla suçlayan Maduro, Panama ile diplomatik ve ticari ilişkilerini sonlandırıyor. Maduro, törende yaptığı açıklamada Panama'yı Amerika Birleşik Devletleri'nin yanında yer alarak Venezuela'nın iç işlerine askeri açıdan müdahale etmeye kalkışmakla suçladı.